Ne yapıyoruz? Fortnite tekli öyle. Arkadaşlar şunu bakın. Bir dakika arkadaşlar, arkadaşım bana davet ediyor. Evet arkadaşlar, neyse devam ediyoruz. Hayır, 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 hayır. Gelmiyor Trump. Boşuna uğraşma. Şöyle çılgın atlayalım. Direkt çılgında şöyle atlayalım arkadaşlar. Biliyorsunuz bir önceki canlı yayında 3. olduk. Bakalım burada kesin yani 10. falan olacağız. İlk üçe giremeyiz. Oradaki loot'umuz iyidir. Bir kişi geliyor. Kardeş sen de git. Sen de buraya, bu eve girme. Yoksa vallahi başım belaya girer. İki kişi atlıyor buraya. Abi bakın gelmeyin. Başınız belaya girer. Ha, ne örtün ha? Bir dakika arkadaşlar, ne oldu? Ha, ne oldu? Buraya indim ben. Güzel. Canlı yayındayım. Bir kere gelmeyeceğim. Oha. Gele gele bu gelir zaten. Başka şeyin gelmesini beklemiyordum yani. Epso gelse bu gelir. Ne gelecek başka? Pompalı mı gelecek? Aa, pompalı gelmez ama. Pompalı gelmez.
Oğlum o. İnen adam buraya bir tane adam indiyse gelsin burada adam gibi dövüşelim onunla. Biraz fazla sıkarız kafasına, kafalarına ama. Hop. Hop. Abi biri öldü, biri kaldı. Bu nerede lan? Sen de neredesin oğlum? Çık dışarı. Çık dışarı. Kaçışın yok. Çık dışarı. Aa, yeni biri diyor. İyice çıktı. Abuk subuk masallarla. Dandini dandini dastan danalar mı girdi yine bostana, daha ne kadar unutabilirsin beni abuk subuk masallarla. Gel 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 gel, evet gel, öldün zaten. Hadi bakalım. Kaç kilo alacağız? Ama bunların da ikisi bir zaten. Tamam. 61 mermisi var ikisinde. Ev tabancayı bırakalım abi ya. Ev tabanca bir işimize yaramaz. Şöyle ev tabanca da işaretledim. Zaten kimse gelip almayacağı için bir sıkıntı yok yani.
Arkadaşlar fedailerin yerine giriyoruz. Nerede adam? Adam nerede ya?
Kimle oynuyorsun?
Kimseyle. Tek başıma canlı açtım.
Niye milletle kavga mı ettin?
Kavgalıyım evet.
Hepsiyle.
Tuna'nda değilim ama Kutay'la falan kavgalıyım. Hayır. Aha. Bitti ne ola? Bu. Tek attım. Oha be. Yuh. Vallahi yuh. Yani yuh. Nasıl yedik bir kere biz onu ya? Ha bizim Kuti de mi çıkmış? Yok Kuti vardır ya. Kuti aşağıda var. Şurada da Kuti. Yani bizim Kuti güzel. Güzel.
Ha geldi.
Katıldı bile.
Bizden karışık buraya katıldı ve lobide bekliyor.
Pardon. Pardon.
Efendim?
Pardon. Çok hatalı gelmişim. Çok pardon. Bayağı bildiğin hatalı gittik yani. Gruba davet et. Pardon ben şey dedim.
Ben niye bir daha seçili ki bende? Ben İzlanda'da seçmek istiyorum. Abi ben bunu bu halde değil ama şu halini kaydetmecik yaptım. Tamam, artık bundan sonra bunu zapt ettim. Abi şımarık kediyi kullanmam ben. Tempoyu tuttur kullanılır. Deadpool, abi Deadpool bu. Ya Deadpool seviliyor abi. Ben seviyorum Deadpool'u. Hadi bir şey diyeyim mi? Onu da koyarız. Ben niye şuraya zorla bunu koyuyorum bu spreyi? Nerede o? Şımarık kediyi de koy abi. Okey ya, okey işte. Bakın şımarık kedi burada, konser coşkusu burada, yaylanma burada, yazı tura burada. Gruba davet et şu terbiyem sizi. Şunu davet. Olmadı artık bunlarla. Hiçbirini oynamayacağız arkadaşlar. Ne yapacağız? Ne benim ne yaparız? O kadar büyük. Yardım yapalım büyük arabası. Ben büyük arabası yapalım. Büyük arabası daha rekabetlidir. Rekabetlidir. Abi ben gitmem. Hayatta gitmem oraya. Güzel. Yayına bir gelip yorum yapıp çıkaydı lan. Tak tak tak. Bam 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 bam. Bam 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 bam. O zaman bu nedir? O zaman yapacaksan tak. Tak yapacaksın. Bunun yerine böyle yapacaksın. Şuradan kapını açacaksın. Abi yapı dedim bu böyle olur yani. Ev yaptım bakın gördüm. Aslında var ya böyle bir şey yapabilirim ha. Bak kreatifde böyle çok uzun bir ev.
Hallo?
Hello.
Yükü durdurun.
Hallo?
Hello.
Hallo?
Seçimini yap.
Tunahan. Tunahan. Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Tunahan sesim geliyor mu?
Hallo?
Oğlum dalga mı geçiyorsunuz lan benimle?
Hallo?
Tunahan.
Hallo? Hallo?
Kann hier jemand Deutsch?
Ja, ich kann. Der Muskelkater, der Golle. Ich kann. Ich.
Ich bin ein Austin.
Hello.
Was sollen wir in dem Modus machen? Weil ich spielen als erstes Mal. Huh? Hallo?
Hallo?
Yük çekişme yarattı.
Kann mir jemand sagen, was man hier machen muss?
Yeter lan başlat bilmiyorum
Ja. Also, wir müssen mit dem Wagen raufgehen bis zu dem Ziel da.
Was muss man?
Da gehen. Mit dem Wagen.
Mit dem Wagen.
size. Hadi dur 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 dur.
Okay.
Sen dur sen dur sen dur.
Yük çekişme yarattı.
Demet ya.
Wir müssen hier Gegner killen.
Yukarı üstüne çık. Çıktım tamam. Tamam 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 salak salak.
Bist du der Gehen?
Neyse kendinize bakın, görüşmek üzere. Bu yayını burada kapatıyorum.